yaşanan, onların stat dışında yaptığı eylemler hiçbir zaman yapılmadı. Bu demek değildir ki biz haklıyız, onlar çok yaptı, biz az yapıyoruz. Biz daha da emine edip bunları yapmamamız gerekiyor. Çünkü bu şehir medeni bir şehir dedi her zaman. Şimdi bizim tabii ki bu bir toplumsal reaksiyon. Biz sağduyulu çağrılar yapıyoruz ama bunu eğitim veya eğitimsiz diye ayırmanın da çok doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu toplumsal reaksiyonu herkes gösteriyor. Sizler de gösterirsiniz, bizler de gösteririz. İnsanlar diyor ki ilk sefer maç oynanmadı, iki senedir bu olaylar olmuyordu Trabzon'da, Trabzonspor Fenerbahçe maçlarında. Şimdi insanların bir dolum noktası vardır. İki senedir olmuyor dediğiniz noktada evet bir yargı süreci vardı. Adaletsizliğin, adaletsizliğin tecelli etmesini, adaletin yerine gelmesini bekleyen geniş bir kitle vardı. Ve sonucunda malumunuzdur ki hem ceza yargısı hem sportif yargı son noktayı koymuş. Türk futbolunda iki bin on bir yılında Trabzonspor'un çalınan şampiyonluğunu hem içeride hem dışarıda tescillenmiş bir noktadayken siz hala adaleti tecelli ettirmeden Türk futbolunu yönetmeye kalkarsanız elbette ki insanların da size göstereceği reaksiyonlar olacaktır. Bunları her ne kadar biz tasvip etmesek de. Ama sonuçta toplumun adalet duygularının zedelendiği bir yerde bu toplumu yönetenlerin adaletsizliği ortadan kaldırma gibi de bir görevleri vardır. Şimdi elbette ki bu olayların bu noktalara gelmesinin sorumlularına baktığınız zaman da hala daha bir önceki yönetim olsun, şimdiki yönetim olsun, Türk futbolunu yönetenlerin kafalarını kuma gömüp bu adaletsizliği ortadan kaldırmayışları, kurullarıyla beraber vermiş olduğu kararları gözden geçirmeyişleri, yani biz bunu bu şekilde unuttururuz, yuttururuz anlayışının toplumun her kesiminde, sadece Trabzonspor sevdalarında değil, bütün namuslu Türk futbol paydaşlarında endişe yarattığı, tedirginlik yarattığı ortada olduğu gerçeği varken, bu gerçekleri ortadan kaldırmadan bunların düzeleceğini sananlar da ancak kendilerini yanıltıyorlardır. Kendilerini kandırıyorlardır ve bu toplum bu olaylar, bu adaletsizlik düzelmediği sürece Bu olayların da düzeleceğini herhalde tahmin etmesinler. Sadece bu yüzden eylem yapanlara, olay çıkaranlara bu faturayı kesmenin de doğru olmadığını düşünüyoruz. Her ne kadar tasvip etmesek de. Şimdi bizim açımızdan baktığımızda elbette ki Trabzonspor bizim göreve geldiğimiz günden beri bu adaletsizliğin ortadan kalkması için her türlü mücadeleyi vermektedir. Bundan sonra da verecektir. Ama bu kurallar içerisinde izlediğimiz yol gerek Türkiye'de gerek de Avrupa'da kurduğumuz hukuk ekibiyle, hep söylüyorum, geçen haftadan beri de söylüyorum, fazla uzak değil, çok da yakın olarak da kabul etmeyin ama bu sürecin nasıl sonlanacağını, Türk futbolunu kirleten insanların, Trabzonspor'un emeğini çalanların ve onlara bu hakkı verenlerin, onlara hakkı verenleri koruyanların da Türk futbolunun nelerle karşılaşacağını hep beraber göreceğiz. Hep beraber seyredeceğiz. O yüzden Trabzonspor sevdalılarına sükunette tavsiyede bulundum. İzlediğimiz yol, emeğimizi alma noktasında kararlı bir şekilde gittiğimiz ve dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş, dünyanın, Avrupa'nın büyük devletlerinin çok güçlü takımlarının dahi ceza aldığı bir yerde böylesine hırsızlığın ayyuka çıktığı, bütün katmanlarıyla kanıtlandığı bir yerde ceza almadan bu işin devam edeceğini sananlar ancak günü kurtarmayı, kendi menfaatlerini örtmek için kendi koltuklarını devamlı oturabileceğini sananlar insanların kurgusudur. Başka değil, başka bir şey değildir. Bunu da çok yakın zamanda zaten göreceğiz. Şimdi yine aynı basın ve medyada yorumlarıyla, köşedeki yazılarıyla ekmeğini kazananlar ama taraflı olmayı beceremeyenler şunları söylüyorlar. Biz seçildiğimiz günden beri vermiş olduğumuz demeçler, beyanatlar ortamı geriyor diye. Yani ne yapalım, oturalım mı? Trabzonspor'un haklarını savunmayalım. Menfaatlerini koruma adına hiçbir gücü tanımadığımızı, laf söylenmesi gereken herkese zamanı geldiğinde bugüne kadar nasıl söylediysek bundan sonra da söyleyeceğimizi hep deklar ettik. Bunu herkesin bilmesini istiyorum. Hiç kimsenin bu konuda endişesi olmasın. Şimdi biz ortamı geriyoruz diyoruz. Haklı evveller bunu iddia ediyorlar. Ama bizim emeğimizi çalan kulübün başkanı, bırakın sadece bizim söylemlerimizi, bu ülkenin bütün değerlerini tehdit ediyor. Düne kadar basın ve medyayı tehditleriyle susturan ama bugün emek hırsızlığından da ceza alan, şike yaptığından dolayı kulübün de hem e, Türkiye'de de kısmi cezalar alıp uygulanmadı ama Avrupa'da en ağır cezalar alan ve herkesi tehdit eden, şu anda yargının sonu olan Yargıtay'da cezası onaylanmasına rağmen ne şekilde dışarıda durduğu dahi belli olmayan bir şahsın tehditleri dikkate alınmıyor. Onların üzerine gidilmiyor. Bizim haklı olduğumuz, emeğimiz çalındığı bir yerde hakkımızı istediğimiz ve onun da hak arama sınırları içerisinde konuştuklarımızı kamuoyunu gerdiğini söylüyorlar. Daha düne kadar bu ülkede kalmamış hiçbir kurumu geride bırakmadan herkesi tehdit eden ve yıllardan beri basını medyayı tehditleriyle susturan, federasyonları tehditleriyle susturan insanlar bu ortamı bu hale götürmedi de bizim emeğimizin çalındığı yerde emeğimizi alabilmek için verdiğimiz mücadele eğer bu ortamı bu hale götürdüyse bunda kimsenin endişesi olmasın. Bu tavrımız ve davranışımız bundan sonra da devam edecek. Trabzonspor Başkanı olduğumuz sürece. Bunun tek yolu vardır. O da adaletsizliği ortadan kaldırırsanız siz her şeyi düzeltirsiniz. Türk futbolunu adil yönetirseniz bütün bu olaylar ortadan kalkar. Bakın seneler önce bir taşla Trabzonspor şampiyonluğunu çaldım, aldı doksan beş doksan altıda Trabzon şampiyonluğunu çalan Ali Şen'in seneler sonra bir taşla şampiyonluk aldım dediği o Ali Şen bugün Trabzon tribünleri, Trabzon şehri güvenli değildir diyen insanlara aslında kendileri cevabını veriyor. Cezalı olduğu bir maçta Trabzon Fenerbahçe maçında Trabzon seyircilerinin arasından maçı seyretmiş ve Trabzonspor seyircilerine övgüler yağdırmıştır. Bu şehir böyle bir şehirdir. O doksan beş doksan altıda şampiyonluğu elinden çalındığı zaman da buradan gidip de onuruyla kendini asan, bu kulübe sadık, bu kulübü canından daha çok seven insanlar var. Ama doksan beş doksan altıda biz burada şampiyonluğu kaybettiğimiz zaman da o kulübü buradan alkışlayarak gönderdiler. Stadı birbirine karıştırmadılar. Ki bizim elimizden şampiyonluk çalınmıştı. Ama bugün kendilerine dürüstlükten, adaletten beklentisi olan insanların görüntülerde gördüğünüz gibi şampiyonluk maçını kaybederek şampiyonluğu ezeli rakibine kaptırdığı bir maçta sadece stad içinde değil, bulunduğu stat çevresinde dahi terör eylemlerinin de daha üzerinde eylemler yapan kulüplerin ve Türk futbolunu yöneten insanların ve bunları televizyonlarında, gazetelerinde yorum yapıp yazan insanların Trabzon'da yaşanan olaylar kadar gündeme götürmemelerinin altında yatan gerçek yandaşçılıktır. Sadece temiz ve adaletli Türk futbolu beklentisi içinde olmayan insanların yapacağı olaylardır. Bizim tek derdimiz var. Her zaman söylediğim gibi Türk futbolunun kendi mercağına çekilmesi, asli görevi olan görsel bir şölen olduğunu söylüyoruz. Geniş kitleleri eğlendiren bir eğlence olduğu anlayışıyla yönetilmesidir. Bunun da olabilmesi için Türk futbolunun adil ve adaletli yönetilmesi, kimsenin kimseden korkmadığı, sadece kuralları kanunların çerçevesinde uygulayan, o iradeyi ortaya koyan yönetim anlayışıyla gerçekleşecektir. O yüzden bizim bu maçla ilgili alacağımız cezayı çok umursamıyoruz. Bizim hatamız, biz hatamızın karşısında neyse onu çekeriz. Ama bu cezaları verenlerin bize hiçbir ceza vermeseler de istedik uygulayıcılar onlardır. Elbette ki cezaları verecekler. Biz de çekeceğiz ama sonuçta Türk futbolunu, Türk futbolunu yöneten lokomotifi olan on sekiz kulübün bazı kulüplerin katılmamasına rağmen Kulüpler Birliği Başkanı'ndan da konuşup Türk futbolunun özerk hale gelmesi için yüzde Anadolu kulüplerimizle, ezeli rakiplerimizin de içinde olan kulüplerin başkanlarıyla da devamlı konuşuyorum. Türk futbolunun artık güdümlü federasyonlarla değil, eğer kişilikleri varsa, kendi camialarına kişilikleriyle hizmet etmek isteyen kulüp başkanları varsa artık bu federasyonun ve kurullarının ve bu adaletsiz anlayışın Türk futbolunun dışına çıkıp kulüplerin kendi iradeleriyle tarafsız yönetim sergileyecek özel federasyon başkanları seçme dönemi gelmiştir. Eğer bunlar gerçekleşmezse gücü olanın belirlediği federasyonun, federasyonların yönetim tarzlarının devam ettiği bu ülkede siz hangi taraftarı suçlarsanız suçlayın, olayların faturasını kime keserseniz kesin, bunların önünü alamayacağınız da aşikar bir gerçektir. Bütün bunların ışığında söylenecek çok söz var ama evet suçlular var. Türk futbolunun bu noktaya götüren insanlar var. Bunların hiçbirisi konuşmamın da başında söylediğim gibi bizim böylesine güzel hazırlandığımız ve rahat bir galibiyet alacağımız bir maçta kendi taraftarımızın, kendi takımının iyi oynadığı bir dönemde oyuncularını destekleyip rakip seyirciyi fiziki müdahalede bulunmadan protesto etmiş olsaydı Trabzonspor gerçek manada bugün Fenerbahçe galibiyetiyle bütün dünyadaki Trabzonspor sevdalılarını sevindirmiş olacağına inanıyorum. Çünkü oyuncu kardeşlerimizin maça başladığı andan itibaren hafta boyu yaptığımız konuşmalarla nasıl istekli oldukları, buradan galibiyet almanın Trabzonspor sevdalıları için ne demek olduğunu çok iyi bilinciyle sahaya çıkmışlardı. Nasip olmadı ama bu da bir ders olsun. Bundan sonraki maçlarda Trabzonspor'un gerçek sahibi olan taraftarlarının asli görevinin takımlarına sahip çıkmak, onları desteklemek olduğu bilinciyle hareket etmelerini temenni ediyorum.
Erken geldi ya. Bir sene kadar erken geldi. Seneye nasip. Avrupa Kupası.
Soru olan varsa soruları.
Biraz şey maç için.
Evet.
Fiorentina maçı için geldi ama ona biz geçemedik bu tabii. Kim?
Ne kadar keyfimizin yaptı. Allah'ını seversen yürü git arkadaş ya.
Osman bana da at görüntülü.
Bir arkadaş soru cevap cevabı bilmiyor. Bir telefon mikrofon ön gövdelerin
Şu en köşeden, en köşeden girerseniz eğilerek
Teşekkür ederiz Cevat Bey. Sizin de herhalde öyle bir beklentiniz var. Biz Trabzonspor'da göreve, biz Trabzonspor'da göreve getiren genel kurul üyeleri bize teveccüh gösterdi, başkan seçti. Biz Trabzonspor'a hizmet etmek istiyoruz. Trabzonspor'un sorunları o kadar büyük ki, Trabzonspor'un sorunlarını bilen insanlar ancak onun nasıl düzeltileceği için mücadele verir. Biz geldiğimiz günden beri bunun mücadelesini veriyoruz. Nasıl bir kulübü devraldığımızı hepimizden daha çok siz bilirsiniz. Bütün bu sorunların içerisinde Trabzonspor nasıl ayakta kalır, onun mücadelesini veriyoruz.
Yedi
Bakın bu kulübü bu hale götürenler de bunun içinde söyleyenler, bu şehrin önemli, Trabzonspor'un önemli insanları seçimden önce yaptığımız görüşmelerde bize söylediği şuydu. Bu kulübü önümüzdeki sezon kim iflas etmekten kurtarır da orta sıralarda oynarsa, oynatırsa şampiyon yapmış gibi olur. Biz bu kulübün beş senede bu hale götüren biz değiliz. Trabzonspor tarihi borçlanmanın içinde devraldık. Borç önemli diye çevirirsiniz ama iki bin on yedinin sonuna kadar bütün gelirleri temlik edilen bir kulübü devraldık. Ve bunu ayakta tutmaya çalışıyoruz. Biz seçildiğimden önce de seçildikten sonra da şunu söyledik.
Neydi?
Biz Trabzonspor'a ne zaman zarar verirsek
Osman Hoca, İbrahim Coşkun,
Çakır.
görevi aldığımız gibi görevi bırakmasını da biliriz.
Çakır Hoca dört, iki tane daha var.
Ama şu andaki yapıda biz Trabzonspor'un mevcut haliyle
Aktiften dört. Yönetimden
Hoca.
nasıl ayakta tutarız, nasıl
Kaleci
iki.
yürütürüz, onun hesabını yapıyoruz. Onun sorunlarıyla yirmi dört saat uğraşıyoruz. Cenab-ı Allah nasip edecek.
Baş, aşağı aşağıya doğru ayrıldı.
Bunları da başaracağımıza inanıyoruz. Ne zaman oyun oyuncu kaybederiz?
Ömer Hoca'yı Fatih
Elbette ki biz Trabzonspor'un sevdalısıyız, taraftarıyız.
Beş. O öyle o
Geldiğimiz yer olan tribüne dönmesini biliriz.
Doğru gidiyor.
E, maçtan önce, iki gün önce Fenerbahçe geldiğinde çok yoğun güvenlik önlemleri başladı Trabzon'da.
Sesi geliyor adamlardan, geliyor herhalde.
Ve stada geldiğimizde de bu güvenlik önlemleri kat kat daha artmıştı. Bu meslekte benim on altıncı on yedinci yıl. E, bu bana şunu e, anlatıldı. Sahanın içinde de çok yoğun e, güvenlik önlemleri olacağını sanıyordum. Ancak sahanın içine geldiğimizde e, bu maddeler, atılan e, işte o yanıcı malzemeler ya da taşlar neyse, bunlar buraya nasıl sokuldu diye siz hiç merak ediyor musunuz? Nasıl oldu? Yani sahanın dışında inanılmaz bir güvenlik var. Sahanın içinde hiçbir müdahale yok, hiçbir arama yok. Bu nasıl?
Ben de ben de merak ediyorum. Hatta bugün bir gazeteci arkadaşın da yazısını okudum. Bizim kalemlerimize kadar kontrol edildiğimiz bir yerde bunların stada nasıl girdiğini, bunun da arkasında büyük bir provokasyon olduğuna ben inanıyorum. Araştırmalar devam ediyor. Bunun sonucunu aldığımız zaman da sizinle paylaşacağız. Elbette ki o konuda haklısınız. Sizin kaygılarınıza ben de katılıyorum.
Onlar P D'sin canlı veriyor zaten.
Buyurun.
Sayın Başkan, bu Trabzonspor'un son yıllarda ikinci tatil maçı.
Hoş geldin. Çok çok Allah'ına.
Sivasspor Trabzonspor maçı, çifte Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Sivas maçı sizin istifa, yönetimden istifa etmiş olduğunuz döneme rastlıyordu. Ve o karşılaşmadan sonra benim aktif yöneticisi olsam Bülent Demirlenk'i bu maça çıkartırdım diye bir ifade Kulüp başkanıydı ve sahaya fiziki müdahale olmamasına
Hırsız mı? Ne bileyim ben oğlum, bir Türk bayrağı gibi bir şey var onda.
Çok bayrağı değil lan A T V ya.
rağmen Bülent Yıldırım sahaya çıktı.
Bomba.
Aynen ha, bur-
O gol.
Müdahale mi etmediniz?
ha buradan bak, Türk bayrağı
Aynı
Olayı
gibi görünüyor.
aynı öyle.
akşam mı anladınız?
Allah'ına kurban. Kırmızı beyaz.
Yok, ben bütün federasyon temsilcisi gözlerimin içinde konuştum. Hakem odasına gidip hakem arkadaşımızla da konuştum.
Konuştun mu?
Sonuçta yaşanan olayları elbette ki
Öyle bir soru soracağım ona şimdi sana soracağım abi.
biz üzüntüyle karşıladık. Kendisine maça devam etmesini de söyledim. Ama eskiden biliyorsunuz kurallar vardı, anons edilirdi.
Öbür türlü gideceğim nereye işte.
Ben iki sefer sahaya toplandım. İçeriye girdikten sonra maç tadil ediyor yeni federasyonun uygulamasına göre. Olayların daha büyüyeceğini, büyümeden bu maçın bu şekilde kapanması gerektiğini söyledi. Biz o zamanki söylediğimiz sözü sahaya çıkarırdık deyip de hakemi kulağından tutup sahaya çıkarmak değildi. Biz gerekli bütün girişimleri yaptık ama atmosferin, hakemlerin maçı yönetme şartlarının ortadan kalktığını, o yüzden bu maçı yönetemeyeceğini, çıkacak olayların Trabzonspor'a daha da büyük zarar vereceğini endişesini taşıyorum diye özür dileyerek bu ifadeleri kullandı. Biz de onun üzerine söyleyecek bir sözümüz yoktu.
Buyurun.
Sayın Başkanım, en son cümlelerinizde birisi Türk futbolunun artık güdümlü federasyonlarla yönetilmesi, idare edilmesi mümkün değil, doğru değil dediniz. Şimdi bu bağlamda bir soru sormak istiyorum. üç Temmuz sürecinden sonra iki unsur var. Birisi şike, birisi kupa. Şike olayı zaten hukuken her türlü sorun da e, bağlandı. Ama o sonucunda e, Trabzon'a gelmeyen bir e, kupa var. Şimdi bu kupanı vermeyen, Türk futbolunda artık güdümlü bir güdümlü federasyonlarla yönetmek mümkün değildir dediğinize göre kupayı vermeyen kim? Bu güdüm nereden? Kim güdüyor bunları?
Şimdi bunun üzerinde bir sürü faktörler vardı. Detaylarına girmenin bir manası yok. Her kimse diyoruz. Bunun zaten bu adaletsizliği ortadan kaldırmayanlara da dikkat ederseniz ifademin içerisinde var.
Niye manası yok?
Bunu kaldırmayanlar ve bu uygulamayı hayata sokmayanları destekleyenler de Türk futbolunun başına geleceklerin sorumlusu onlar olacaktır. Biz Avrupa'daki bütün girişimlerimize en iyi şekilde organize olarak devam ediyoruz. Daha önce de söyledim hafta başında da Avrupa Kulüpleri Birliği toplantısında çok önemli insanlarla yaptığımız konuşmalarda herkes bu konunun böyle kapanacağını sananlar yanılıyorlar. Bunun böyle kapanmayacağını herkes bilsin. Hatta çok önemli yetkili insanların bu olaylara karışanların Bank Asya'dan bile bahsetmemesi gerektiğini söyledi. Biz Avrupa'da en önemli etkili dört tane anlaştık. İkisinin de görüşmeleri devam ediyor. Önümüzdeki hafta anlaştıktan sonra bizim hem U E F A'ya da yaptığımız müracaat, onun bir cezalardan nasıl e, duyacaklar, onu da hep beraber seyredeceğiz zaten. Orada bir endişem yok. Kimsenin de endişesi olmasın. Yani Avrupa'nın en ünlü kulüplerinin
Buyurun son.